225. Taksim Toplantıları'nın onur konuşmacısı Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Avukat Hüseyin Baş'tır. Sayın Onur konuşmacımızın sunum konuları demokrasinin geleceği ve Bağımsız Türkiye Partisi'nin rolüdür.
Ki orta vadede biz ne yapabiliriz? Demokrasinin oturtulması, bu sürecin oturtulabilmesi için. Orta vadede bizim ekonomik bir bağımsızlığı ve ekonomik bir rahatlığı elde etmemiz gerekiyor. Çünkü kişiler, seçmenler seçimlerini yaparken belli kaygılar altında bu seçimleri yaptığı takdirde seçimlerinin doğru veya yanlışlığından bahsetmiyorum. Çok önemli bir fark bu. Gerçek seçimlerini yapamadığını görüyoruz. Çünkü kaygı ve baskı altındaki insan doğruyu bile seçse veya yanlışı da seçse gerçek seçimiyle muhatap olamıyor. Ve bugün bizim siyasetimiz, ülke yönetimimiz de aslında her zaman farkındaysak şunu yapar. Ekonomik işte diğeri gelirse kuyruklar olacak, diğeri gelirse açlık olacak, diğeri gelirse yoksulluk olacak gibi argümanlarla seçmeni etkilemeye çalışır. Aslında demokrasinin yükseldiği ülkelerde şunu biz biliriz. Ekonomik refah düzeyi ve insanların geçim koşullarının sabitesi belli bir yere oturtulmuştur. Burada seçmenin bu kaygılarla muhataplığının gereği yoktur. Seçmen burada zaten kafası rahattır. Seçmen başkaca kaygılarla seçimlerini yapabilir. İşte bizim de aslında Bağımsız Türkiye Partisi olarak milli ekonomi modeliyle oturtmaya çalıştığımız düzenin adı da bu. İntikam duygusuyla siyaset yapan insanların bence Türkiye'de kendiliğinden siyasetten vazgeçmesi lazım. Bu intikam dilinden, bu kavga dilinden artık biz bıktık ve yıldık. Bunun bizi hiçbir yere getirmediğini de görüyoruz. Biz özgür, hür irademizin sandıklara yansıdığı, kendi taleplerimizin karşılanabildiği bir siyasetin varlığını istiyoruz. Bugün aslında ben de bu genç yaşımda bu yüzden siyaset yapıyorum. Dolayısıyla bu intikam duygusunu yaşayan her kim varsa bu siyasetten uzaklaşması elzem ve zorunludur. Bunun yanı sıra önümüzdeki süreçte Türkiye çok ciddi bir sınav verecek. Yani önümüzdeki ilk seçimde 20 yıldır benim kanaatimce demokrasi sınavını kaybetmiş bir hükümetin, bir iktidarın karşısında demokrasi sınavını şu anda yeniden verecek olan bir muhalefet var. Muhalefetin de birleştirici dilinin, birleştirici unsurunun güçlülüğüne göre benim gözümde en azından demokrasi sınavını kaybedip kazanmış olup olmadığını gözlemlemiş olacağız. Bunun yanı sıra çok yakın vadede, çok kısa vadede bizim demokratik rejimi rahatlıkla oturtabilmemiz için devletin kurumlarıyla birlikte kurumsallaşmasını tekrar geri kazandırmamız elzemdir. Burada YÖK'ün, YSK'nın, HSK'nın, RTÜK'ün, Merkez Bankası'nın, TSK'nın aklınıza hangi kurum geliyorsa bağımsız ve hür iradesiyle kendi kararlarını alabildiği, yargılama mercilerinin yargılama yapabildiği, denetleme mercilerinin denetleme yapabildiği bir sürecin oturtulması çok kısa vadede elzemdir. Çünkü kurumların olmadığı hiçbir ortamda demokrasinin oturmayacağı, oturtulamayacağı çok aşikardır. Yaşadığımız son süreçte bunun bir ispatıdır. Yasama, yürütme ve yargı erklerinin birleştirildiği bir ortam demokrasinin yaşanabildiği bir ortam olamaz. Bu zaten demokrasiye aykırı bir kavramdır. Dolayısıyla biz bu kavramları bir kere ayırmak zorundayız. Bunu hukukçular çok daha iyi bilir. Bu kavramların birleştirildiği ama demokrasiyi yaşıyoruz dediğimiz bir ortamı arıyorsak bu bizim için işte zaman kaybıdır. Bu erklerin ayrılması, kendi mekanizmalarını rahatlıkla işletebilmesi lazım. Ha hoş, bunu söylerken işte akıllara gelen ilk şey nedir? Başkanlık sistemi. İşte Türkiye'nin geldiği son süreçteki başkanlık sistemi. Bana sorarsanız buradaki sorun, bu anlattığım sorunla başkanlık sistemi sorunu farklı sorunlardır bu arada. Bir parantezde bunu da açmak isterim. Çünkü mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 2014-18 yılları arasında parlamenter sistemde bir cumhurbaşkanı olduğunu da gördük. Ve orada da çok sayıda, çok fazlaca aslında demokratik bir hukuk devletinde olmaması gereken, yapılamaması gereken kararları verdiğini ve uyguladığını da gördük. Dolayısıyla aslında başkanlık sistemiyle benim şu anda anlattığım kurumların ve erklerin ayrılması farklı kavramlardır. Bizim oradaki başkanlık sistemindeki problemimiz ilk başta söylediğim şu kavram, yönetilenin demokrasiye alışmış ve demokrasiyi özümsemiş olması kavramı. Orada yönetilen bu demokrasiyi algılayabilmiş olsaydı aslında onları yaşamayacaktı. Ama yönetilende bu algı tam olarak oturmadığı için sistem ne olursa olsun yönetende bir zafiyet oluştuğunda istediği sonucu elde edebiliyor ve istediği şeyi yapabiliyor. Öyle bir seçimler dönemine giriyoruz ki insanoğlu kendi seçimlerini kendi yaptığını zannettiği halde aslında belli tipolojilerinin oluşturulduğu algoritmik makinalarla seçimlere zorlanacak insanoğlu. Ve böyle bir süreçte aslında biz şu tehlikeyle karşı karşı karşıya kalacağız. Milletleri üçe ayırıyorum ben. Bir, efendi milletler olacak. İki, köle milletler olacak. Üç, tarihten ve ortamdan silinip köle milletlere entegre olmuş diğer milletler var olacaklar. Türkiye aslında bu noktada da çok kritik bir eşiğin tam başında diyebiliriz. Biz köle millet mi olacağız, efendi millet mi olacağız? Tercihimizi bugünkü çalışmalarımızla sonuçlandıracağız. Peki seçimleri ne kadar akışkan hale, halka indirebilirsek o kadar yaşamış oluruz. Bu niye elzem bir durum? Çünkü geleceğin dünyasında dediğim gibi efendiler kölelerini şunu gösterecekler. Diyecekler ki sen bugün yeşil renkli giymelisin.
Ve biz o yeşil rengi giyip dışarı çıkacağız. Zannedeceğiz ki bunu biz tercih ettik. Hayır, bunu bize birisi dayattı. Ve dolayısıyla Türkiye'nin toplumsal yargı değerleri bakımından da değerlendirecek olursak kültürünü, mirasını, maneviyatını, değerlerini, medeniyetini, tarihini yaşayıp yaşatabilmesinin tek yolu da bu tipolojilere bu medeniyeti, bu kültürü aşılayabilme politikasını izleyebilmektir.